Zabıta Daire Başkanlığı olarak personelimiz zaten belirli aralıklarla kan bağışı yapıyor. otuz yedinci kan bağışını yapan personelimiz de var. Hatta Kızılay ona bir madalya takdim etti. Biz bunun bir farkındalık yaratmak amacıyla Ahmet Başkanımızın da desteğiyle toplu olarak kan bağışı yaparak diğer kurumlara örnek olması amacıyla toplu olarak kan bağışı yapmayı düşündük. Bugün verdiğimiz kan yarın bize, yakınlarımıza lazım olacağını düşünüyoruz. Umarım bu etkinlik tüm kurumlarımıza, tüm vatandaşlarımıza örnek olur. Son olarak şunu söylemek istiyorum. Bu vatan için canımız, vatandaş için kanımız feda olsun.
Evet başkanım, buradayız. Buradayız başkanım.